Günaydın. Eastleigh'deyim. Parklar, bahçeler. Şimdi sabah sekiz. Lidl'a gidiyorum alışveriş için. Evde kahvaltı. Sonra onu çeyrek geçe trenim var Londra'ya. Bugün yine Shakespeare izlemeye gideceğim. Windsor'un Şen Dulları. Çocuk telefonda kavga ediyor. Dır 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 kapımın önünde. Kilise. Tatlı. Şimdi alışveriş, kahvaltı. Kuzenimle karşılıklı konuşup yarım saat arayla farklı iki trene bindik. O direkt geldi. Ben böyle iki aktarmalı trenle geldim. Ondan yarım saat sonra. Şimdi onu bekliyorum. Geliyor. Aralarda, derelerde böyle bir parktan geçip geldik ama
İlk durağımız Painters Hall. Open House diye bir etkinlik var şehrin kendisinin düzenlediği ve normalde halka açık olmayan bu alanları belli bir süreliğine açıyorlar. İki hafta ve hafta sonları açıktı. Ve çok iyi bir koleksiyonu vardı. O yüzden iyi ki gelmişiz buraya. Kraliçenin mührü.
yukarı çıkalım. Şimdi burası bir tane ressama ait ve öldüğü zaman burayı ressamlara bağışlamış. Neyse.
Merhum Kraliçe ikinci. Elizabeth'i görüyoruz ve hemen yanında kral oğlu Charles. Evet, e, bina çok güzel. Dışarıdan çok göze batmayan ama harika bir yapıydı. Bunlar da Elizabeth'in babası King George ve annesi Queen Mother.
Here we come. Berbat bir tuvalet sırası. Geçen sefer Shakespeare hacmı, hacımızı <laughs> yapmıştık. Şimdi ikinciye geldik.
Oyun bitti ama yoruldum. Yani oturamamaktan yoruldum. Bir yerlere koşturacaktık. Hiç öyle bir modum yok. Dışarıda biraz oturasım var. Hava da güzelleşti yani. Bugün yağmurlu diye ortadaki kısımdan bilet almak istiyordum. Yağmurlu diye almadım. Ee, hafif bir çiseledi, sonra güneş açtı falan, her şey yaşandı. Deli bir tuvalet kuyruğu. Öyle. Kapanıyor. Arkadaşlar şimdi Borough Market'ı kaçırdık birkaç dakikayla. Bütün yemekler kapandı. Biz de çıkışındaki Bao'ya geldik ve şansımıza barda yer var. Açım. Ve yani oturamamaktan da yoruldum. So here we go, I think. Bamboo, ginger nut, salted caramel, banana, raspberry ripple matcha, everything matcha, super matcha. Güzel yeni metroya gelmişiz galiba. Oh my god. Oh my god, that's so good. Teşekkürler. Dünya kabası birinden şu an matcha alıyoruz. Evet, bugün de tamamladım. Güzel bir gündü. Çok yoruldum. Artık Soho'da böyle belim kas katı tutulmuş, bacaklarım tutulmuş. Ee, yürüyemez haldeydim falan. Neyse. Eve geldim, yatacağım. Thank you. Görüşürüz ya. Yarın pazar. Tekrar Londra'ya inmek istemiyorum. Çünkü pazartesi yine gideceğim. Yarın belki böyle buraya yakın bir yerlere giderim ya da burada dışarıda bir yerlerde otururum. Bilmiyorum, bakacağız.